Allah kullarına bazen iç sıkıntısı vererek kendisine yönelmelerini istermiş. Kur'an'da bundan bahseden bir ayet var mı?
Şems suresinde Allahü Teala diyor ki فَاَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. Allah kişinin içerisine günahını da takvasını da ilham eder. Yani bunu bu soruyu soran kişi kendini şöyle bir gözlemlesin. Yaptığı yanlışın sıkıntısını Allah onun içinde hissettirir. Dolayısıyla bir yanlış yapan kişi başkalarına doğru yaptığını ispatlasa bile yanlış yaptığını kendi içinden bilir. Bu Cenab-ı Hakk'ın bir ikramıdır yanlıştan vazgeçmesi için. Takvasını da kendi içerisinde şey yapar. İyi bir şey yaptığı zaman içi son derece rahatlamış olur. Rahatladığı zaman da hep o iyiliklere devam etmesi için e, Cenab-ı Hak ona bir uyarıda bulmuş olur. E, ve bu e, bu uyarılar yer, her insan için geçerlidir. Dolayısıyla doğru davranış yapan insanlar derler ki ya benim içim rahattır. Ama yanlış davranış yapan insanlar da kendilerini rahatlatabilmek için oradan oraya, oradan oraya giderler, oyuna giderler, eğlenceye giderler, içki içerler, bir şeyler yaparlar, yalan söylerler, şu bu. Fakat şöyle bir şey vardır. Bak Şems suresi Kur'an-ı Kerim'in doksan birinci suresi. Evet. Dolayısıyla şey, bu o, o surede bu konu güzel bir şekilde ifade, özetleniyor. Ee, şöyle dikkat etsinler, yan, doğru yapan insanlar son derece rahattır, huzurludur ve mutludur. İnsanlarla ilişkileri gayet güzeldir. Ama yanlış yapan insanlar e, son derece rahatsızdır. Kendi kendiyle problem yaşar, çevresiyle problem yaşar, yalan söyleyerek kendisini tatmin etmeye çalışır ve psikolojik sıkıntılar içerisine girer. Yani bu bununla ilgili çok sayıda ayetten iki tanesini Şems suresinden bildirmiş olduk. Evet.
Bir de e, tam bu e, kardeşimizin sorduğu sorunun e, belki kelime kelime şeysi olarak da En'am kırk iki ile Araf doksan dördüncü ayetleri şey yapabiliriz.
Hı hı.
Yani okunabilir.
Tamam. Tamam. En'am, En'am kırk ikide ne diyor Allahü Teala?
Ve lekad erselna ila umemin min kablike fe ehaznahum bil be'sai ve'd darra leallehum yetedarraun.
Ha, tabii. Tabii yani Allahü Teala o şeyde çok şey var. Yani senden önce birçok ümmetlere de elçiler gönderdik, sıkıntılar ve rahatlıklar gösterdik ki belki Allah'a yalvarırlar.
Hı hı. Evet.
Elbette hepimizin de başına sıkıntılar gelecek, rahat durumlar olacak. Her halükarda Cenab-ı Hakk'a yönelmemiz icap eder.